Ama
Memnunmuş bir de. Evet.
hatta ben kendisine dedim ya ben gelmeyeyim. Biz ilk Mehmet Başkan'la da yaptığımızda aynı şekilde
Devletin diğer kurumlarındalar.
Hmm.
D S Y'ye gidiyor.
sürekli kabul etmedi.
Bize de geldi.
Görev
Gülaka'da on beş tane işçisi var. Kendileri bu ek sözleşmeyi kabul ettiler.
Bunlar da Siverek Belediye Başkanı Resul Bey görmüş. Benden önce şey yaptınız değil mi? Gönderdi. Buradan.
Mehmet Bey sen
Toplu iş sözleşme emekçi kardeşlerimiz için çok çok iyi oldu. Bu konuda toplu iş sözleşmede gösterdiği hassasiyetten dolayı kendilerine teşekkür ediyorum.
Biz emekçi insanlara her zaman değer veren, önem veren bir belediyeyiz. Bu konuda her zaman için onların yanında bulunup onların hakkını vermek için mücadele etmenin yanındayız ama onların da belediyeyi, kurumu her zaman için desteklemesi gerektiğini, belediyede çalışırken kendi kurumunda, kendi evinde, kendi işinde çalışır gibi hizmet etmesini özellikle talep ediyoruz ki bu konuda biz tüm belediye çalışanlarından memnunuz. Onların evine götürdükleri rızkı helal bir şekilde götürmelerini Allah nasip etsin. Bize de onlara da ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun. Sağ olun.